Karadağ Futbol Federasyonu'ndan Karadağ Milli Takımı'nda oynaması için teklif alan Taylan Bulut'un Türk pasaportu yok, hali hazırda Almanya U-19 Milli Takımı'nda forma giyen 2006 doğumlu oyuncu daha önce Türkiye U-21 Milli Takımı'ndan gelen teklifi reddetti. Beşiktaş'ın Türk pasaportu çıkarmasından sonra Türk milli takımında oynama şansı da doğacak olan Taylan'ın hedefi ise Alman milli takımında oynamak. Sözleşmesinde 3 farklı bonus var Beşiktaş Genç Sabek için Schalke'ye 6 milyon euro bon servis bedeli ödeyecek. Bir gazetesinin iddiasına göre Taylan Bulut'un sözleşmesinde toplamda 2 milyon 250 bin euroyu bulan 3 farklı bonus maddesi daha var. Rakam 8 milyon 250 bin euroya yükselebilir. Yıldız şampiyonluk bonusu 750.000 Euro Yıldız Şampiyonlar Ligi bonusu 750.000 Euro Yıldız Alman milli takımına seçilirse 750.000 Euro daha. Okan B U R U Taylan Bulut, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk'un alınmasını istediği oyuncular arasındaydı, genç oyuncuyla Fatih Demirel'i görüştü eski bir Schalke oyuncusu olan Hamit Altıntop bile devreye girdi. Almanya'ya gittiği süreçte Abdullah Kavukçu da Taylan'ın menajeri ile görüştü. Ailesi ile tanıştı. Taylan'ı Galatasaray'ın bitirmesi bekleniyordu. Galatasaray 2 milyon euro için almadı Taylan, Şubat ayında Schalke ile sözleşmesini 2029'a kadar uzattı. Sözleşmesine çıkış maddesi ekletti. 6 milyon euroluk madde Haziran ayına kadar geçerliydi. Galatasaray bu parayı ödemeye hazırdı. Ancak sözleşmesinde yer alan serbest kalma maddesinde Şampiyonlar Ligi'ne katılan takım için rakam 8 milyon euro yazıyordu.